Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bismillah, ala bereketillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Elhamdülillah. Ramazan'ı geride bıraktık. Üzgünüz ama Rabbimizin Ramazan'ın bereketiyle birlikte bizi yeni bir hayata yürütmesini, o bereketin nezaretinde, onun ışığında Müslümanca bir hayat yaşatmasını temenni ediyoruz. Ramazan bitti. Biten Ramazan, geride kalan bu seneki Ramazan ayı. Ama hayat devam ediyor. Ama Müslümanlık devam ediyor. Şevval'de de Müslümanız. Çünkü biz Müslümanlar belli bir zaman ve belli bir mekana imanını hapsedecek kimseler değiliz. Din nasıl ki sadece bir zamana hapsedilemezse, iman da kalplere hapsedilemez. Dinimizi bütün zaman ve mekanlarda yaşamayı ama imanımızı ise hayata hakim kılmayı murad ediyoruz ve bu konuda Rabbimizden yardım istiyoruz. Ramazan bitti ve kulluk devam ediyor. Evet, bir kimse belki Ramazan öncesinde kendisini affettirememişse, Rabbimizin rahmet ve merhameti adeta onun inadı sebebiyle ona ulaşmamışsa Ramazan bir fırsattı. Ramazan büyük bir fırsattı. Kendini affettirebilmek için Rabbimizin verdiği bu imkandan istifade edememişse Ramazan'ın son 10 günü de bir fırsattı. Ama Ramazan'ın son 10 günü bunu başaramamışsa bari Kadir Gecesi'nde başarmış olsaydı. Bu da rahmet kapılarının, her zaman açık olan rahmet kapılarının sanki sonuna kadar açık olduğu bir zaman dilimiydi. Ama bunu yine başaramamış mıydı bir kimse? Hala rahmet, af, mağfiret, Rabbine dönüş için bir fırsat vardı. Evet, ölüm yani yakin gelmedikçe her zaman köprüden önce bir son çıkış vardır. Mutlaka ve bunu değerlendirmek lazım. Belki Ramazan gibi ana dönüşler, Kadir Gecesi gibi ana dönüşler ama Arafat gibi, Müzdelife gibi, Mescid-i Haram'ın yanı gibi ana dönüş imkanları olabilir. Fakat bu fırsatı kaçırmış olanlar hala Rabbine dönebilir. Döndüğünde nereye döneceğini bilsin. Döndüğünde yeni yol haritasını nereden alacağını bilsin. Yeter ki Rabbine onun için öngördüğü yol haritası Kur'an'la birlikte, sünnetle birlikte dönecek bir imkanı yakalamış olsun. Evet, biz her zaman ve her mekanda Müslüman olmaya ve Müslüman kalmaya ve Müslüman ölmeye gayret etmesi gereken kimseleriz. Öfkede Müslümanız ama sevinç anında da Müslümanız. Zafer Ve hüzün anında hayatın her bir bölüm ve biriminde Müslümanız. Bu din bize zafer anındaki terbiyeyi bile öğreten bir dindir. İşte Nasr suresi başarı ve zafere ulaşmış kimselerin o an nasıl bir tavır ortaya koyacaklarını kendilerine öğretirken o zaman fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh, Rabbini hamd ile tesbih et, onu yücelt, onu büyükle ve af ve mağfiret dile. Bu ana kadar günahlarının af ve mağfiret edilmesini Rabbinden iste. Sanki bunu öğretir. Ve şimdi Ramazan'da secdelerimizle, Ramazan'da teravihlerimizle, hele bu sene ailelerimizle birlikte kıldığımız teravihlerimizle, teheccüdlerimizle, her zamandan biraz daha fazla cömert olduğumuz infaklarımızla kazandığımız hayrı muhafaza etmek ve bu kulluğumuzun bereketi ışığında bir hayat yaşamayla baş başa kaldığımız bir zaman dilimindeyiz. Evet, onları tüketmeyelim ve Ramazan kazanımlarımızı tüketmemek adına Müslim'in sahihinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisle Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sanki hayrımızı tüketmememiz için, kulluğumuzu israf etmememiz için bize prensipler öğrettiği bir hadisi gündemimize almış olacağız. Ama şunu unutmayalım, biz her zaman Müslümanız ve inşallah böyle kalacağız, böyle kalmak zorundayız ve bu konuda birbirimize destek olmak zorundayız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz la tehasedu, birbirinize haset etmeyin buyuruyor. Çünkü bir başka hadiste ateş odunu nasıl yerse haset de iyiliklerinizi öyle yer diyor. Kıskançlık insanın hasenesini tüketen bir kötü haslettir. Ve insan kıskandığında dengesi düzeni kaçmış bir kimse gibi davranır. Ne yapacağını bilmez. Aslında hasetçi kimse Allah'ın takdir ve tayinine itiraz eden kimsedir. Ama Allah Zülcelal'in insanlar arasında bazen sağlık, afiyet, bazen mal, mülk, bazen güç ve farklı şeyleri taksim edişine olan itirazını, Rabbine karşı olan itirazını, Rabbine karşı olan düşmanlığını kıskandığı kimse üzerinden yürüten kimsedir. La tehasedü, birbirinize haset etmeyin. İşte Adem'in çocukları ne yapmışlardı? Onlardan birisi bir kurban adamıştı ama ne kadar da güzel adamıştı. Ama onlardan diğeri ne kadar da kötü duygularla adamıştı. Sonuç, Allah birini kabul etmiş, diğerini kabul etmemişti. Kabul etmeyen Allah Zülcelal'di. Ama kurbanı kabul edilmeyen diğerine leaktülennek, seni öldüreceğim diyordu. Halbuki gücü yetiyorsa Allah Zülcelal'i öldürseydi. Ama Allah'ın bu takdir ve tayinini, Allah'ın bu şekilde bir tasarrufta bulunuşunu kabullenemeyen bu kimse kendini düzeltmek yerine Kardeşine düşmanlık ediyordu. La tehasedu, birbirinize haset etmeyin. Allah'ın dünyada sizin aranızda taksim ettiği şeylere göz dikmeyin. Buna göre birbirinizi değerlendirmeyin. Birbirinize haset etmeyin. İsteyecekseniz her şeyin hazinesi Allah Zülcelal'in yanındadır. Allah Zülcelal'den isteyin. Ve Rabbimizden şunu temenni ediyoruz. Mescid-i Nebevi'nin duvarında yazılı olan bir ifadeymiş bu. Allahümme fakkirni bima ahtacu ileyk. Allah'ım bizi sana muhtaç olduğumuz şeyin fakiri kıl. Bizim ihtiyacımız olan şey senin yanında olsun ya Rabbi. Ama hazine onun yanındayken insanlara haset etmenin ne anlamı var? Ve la tenaceşu. Ve birbirinizi av gibi görmeyin. Piyasaları kızıştırmayın. Birbirinize kardeşçe muamelede bulunun. Piyasalar, ekonomik piyasalar, piyasalar savaş alanları, piyasalar siyaset piyasaları, bunları hararetlendirmeyin. Çünkü bu aranızdaki diyaloğun, aranızdaki kardeşliğin bozulmasına sebep olacak bir şeydir. Kardeşliğinizi muhafaza edin. Birbirinizi satıcıysanız müşterinizi av gibi görmeyin. Birbirinizi aldatmaya, insanları etkilemeye, bu etkiyle onları idare etmeye kalkmayın. وَلَا تَنَاجَشُوا وَلَا تَبَاغَزُوا. Birbirinize buğz etmeyin. Çünkü buğzunuz, öfkeniz, kininiz size lazım. Yanlış yerde kullanırsanız israf etmiş olursunuz. Sizin birbirinize karşı olan kininizi hak eden yeryüzünün zalimleri var. Hubbu fillah, buğzu fillah. Allah için buğz edin, Allah için sevin. Sevginin kaynağı Allah, öfkenin kaynağı yine Allah olsun. Eğer öfkemizi israf edersek, o bize lazım olunca yeryüzü zalim ve kafirlerine karşı ya da içimizdeki zalimlere karşı öfkemiz bize lazım olduğunda, birbirimize karşı öfkelenirken israf ettiğimiz öfkeyi yanımızda bulamadığımızda o zaman onlara karşı direncimizi nasıl ortaya koyacağız? وَلَا تَبَاغَزُوا. Birbirinize buğz etmeyin. Ama öfkeniz varsa yine bu da bir Müslümanlık kaygısı, Müslümanlık derdi sebebiyle karşınızdakini tedip ve terbiye amaçlı olsun. Ve la tedaberu, birbirinize sırt dönmeyin. Birbirinizi küskün, dargın bir vaziyette kendi hayatıyla, yanlışıyla baş başa bırakmayın. Birbirinize sırtınızı dönmeyin. Biz Müslümanlar birbirimizin elinden tutmak, birbirimize yol göstermek, birbirimizi düştüğü yerden kaldırmakla mükellefiz. Yaptığı yanlışa göz yumamayız. Onu terk edemeyiz. Birbirimize dargın bir hayat yaşayamayız. Bahanelerimizi kendimizi ikna ederek ortaya koyduğumuz bahanelerimizi unutalım artık. Gerçekten Müslümanın Müslümana kin duymasına sebep olan, sırt dönmesine sebep olan, onu terk etmesine sebep olan, kardeşliğini bozmasına sebep olan nedir acaba? وَلَا يَبِيعْ بَعْضُكُمْ عَلَى بَيْعِ بَعْضٍ. Ve birbirinizin alışverişi üzerine alışveriş yapmayın.
Birbirinizin dünürcülüğü üzerine dünürcülük yapmayın. Bunlar sizin aranızdaki kardeşliği bozacak. Bunlar sizin kazanımlarınızı, kullukla kazandığınız hayrınızı tüketecek, adeta bozuk para gibi harcamanıza sebep olacak şeylerdir. Ramazan'ın akabinde, Ramazan'da kazandığınız hayrı, adeta sahada kazandığınız hayrı, kulluğunuzla kazandığınız hayrı masada kaybetmeyin. Basit şeylerle tüketmeyin ve birbirinizin alışverişi üzerine alışveriş yapmayın. Ve kûnû ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Allah Zülcelal bizi birbirimize kardeş yaptı. Nesep bağıyla birbirimize bağlı olduğumuz kardeşlerimizin yanında bizim aynı hedefe, aynı kitaba, aynı kıbleye, aynı peygambere bağlı olduğumuz kardeşlerimiz var. Yol haritamız aynı, rehberimiz aynı, yönelişimiz aynı, kulluk ettiğimiz Rabbimiz aynı ve teferruatta düşmanlık üretmeyelim. Ana hedeflere kardeşlerimizle birlikte grubu, cemaati, vakfı, sendikası, topluluğu ne olursa olsun aynı hedeflere küçük hesaplar içerisine girmeden hep birlikte yürümeye gayret edelim. Ve kûnû ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. El müslime ahul müslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Müminler ancak kardeştirler. Allah Zülcelal bizi büyük bir çatının altında topladı. Düşman olmaya bahane aramayalım. Dargın olmaya bahane aramayalım. Ve biz İslam'a adam kazanmaya, secdeye seccadeye adam kazanmaya, aynı hedefe yürüyeceğimiz kardeşler kazanmaya gayret edelim. Biz kardeşiz. Başka bir şey bizi bu şekilde bir araya getiremezdi ve 1 milyar 700 milyondan aşağısına razı değiliz. Hatalarıyla, sevaplarıyla, eksiğiyle, fazlasıyla dünyanın her tarafında temsilcisi olan bir inancın mensupları ve dünyanın her tarafında kardeşleri olan bir inancın bireyleriyiz. Biz müminiz. Efendimiz sonra şöyle buyurdu. La yazlimuhu. Kardeşine zulmetmez mümin. Zalimlik etmeyelim. Ama zulüm Rabbimize kulak verdiğimizde uzak kalabileceğimiz bir şey. Aksi takdirde insanların bireysel düşünceleri, toplumsal bakışları, anlayış ve ideolojileriyle tespit edilecek bir şey değil. Adalet ve zulmün tespitini Allah Zülcelal'e bırakalım. Değilse birbirimize zulmederiz de hala doğru yolda olduğumuzu zannediveririz ve birbirimize zulmetmeyelim. Ve la yekzibuhu. Ona yalan söylemez. Mümin karşısındakinin güvenini bozuk para gibi harcamaz. Mümin mümine yalan söylemez. Hakikate ihanet etmediği gibi kardeşine de ihanet etmez. Sonradan olacak doğrularına ihanet etmez bu sebeple. Ve la yahzuluhu. Onu yüzüstü bırakmaz. Müslüman Müslümanı terk etmez.
Zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşinize yardım edin dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, mazlum olan kardeşimize yardım edeceğimizi anladık da zalim olana nasıl yardım edeceğiz? Efendimiz zalim olanın da elinden tutar, onu zulümden vazgeçirirsiniz. Ona olan yardımınız da budur dedi. Ve biz ateşe giden, cehenneme doğru yürüyen hiçbir kardeşimizin bu gidişine sessiz kalamayız. Onu yüzüstü bırakamayız. Onu düşmana, düşmanın anlayışına, şeytanın tuzaklarına teslim edemeyiz. Ve tutup ona sahip çıkmak, birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Birbirimize sahip çıkmak için aramızdaki iletişim kapılarını açık tutmak zorundayız. وَلَا يَحْقِرُهُ, onu hor hakir görmez. Müslüman Müslümanı küçümsemez. Müslüman Müslümanı onun diploması, onun parası, onun gücü, onun kılık kıyafeti, onun köyü, kenti, mensup olduğu topluluk açısından değerlendirmez. Onun imanı ile aynı inanca mensup olmakla onu sadece kardeş bilir. Onu hor ve hakir görmez. ثُمَّ يُشِيرُ اِلَى صَدْرِهِ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ. Sonra üç kez kalbini işaret etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Et takva hahuna, takva işte buradadır dedi. Bihasbimri'in mineşşerri en yahkira ahâh, ve bir kimsenin kardeşini küçük görmesi, ona hor hakir görmesi günah olarak yeter, artar dedi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Başka günaha gerek yok. Mümini küçümsemekten daha büyük bir günah olur mu? Şu adam hakkında ne dersiniz dedi. İte kaka götürüyorlardı. Üstü de pek düzgün değildi. Yanındakiler ya Resulallah, sözü dinlenilmez, aracılığı kabul görmez, dünürcülük etse kız verilmez dediler. Sonra bir adam görkemli bir atın üzerinde kaftanı ve adamlarıyla birlikte geçti. Bu adam hakkında ne dersiniz dedi. Ya Resulallah, itibarlıdır, sözü dinlenilir, aracılığı şefaat kabul görür ve dünürcülük etse kız verilir. Allah'a yemin ederim ki önceden şu geçen adam vardı ya, onun gibi bir kimse o sonradan geçen dünya dolusu insandan daha hayırlıdır dedi. Biz insanları neye göre tasnif ediyoruz? Diplomasına, doktorasına, dil bilip bilmediğine, Avrupa, Amerika görüp görmediğine, neye göre tasnif ediyoruz? Otomobillerine, evlerine, neye göre tasnif ediyoruz? Gücüne, çevresine, neye göre tasnif ediyoruz? Ama Rabbimiz bizim kardeşimizi neye göre kendimize kardeş edinmemizi, onu kardeş bilmemizi istiyor. Buna dikkat etmek lazım. Sonra Efendimiz sanki her birisi bizim sahada kazandıklarımızı alın terimizle, kulluklarımızla, secdemizle, infaklarımızla, oruçlarımızla kazandıklarımızı Masada kaybetmemize sebep olacak her bir ameli sıraladıktan sonra küllül müslimi alel müslimi haram. Bütün Müslümanların Müslümanlara demuhu, kanı, canı haramdır dedi. Evet, müminler bir bedenin uzuvları gibiydiler. Evet, müminler bir binanın tuğlaları gibiydiler. Ama bir bedenin uzuvları gibi olan bu müminler bedeninin bir parçası tırnağını kestiği gibi bir Müslüman kardeşinin kafasını kesemezdi. Haramdı Müslümanın Müslümana canı ve kanı. Rabbim bizim elimizi bir Müslüman kardeşimizin kanına bulaştırma. Bir Müslüman kardeşimizin elini de hangi mezhepten olursa olsun, hangi meşrepten olursa olsun bizim kanımıza bulaştırma. Şehit olacaksak yeryüzünün net kafirlerinin, zalimlerinin kurşunuyla bir cihad ortamında şehit olalım. Eğer birinin kanını dökeceksek o da yine Allah yolunda net bir cihat ortamında yeryüzü kafirlerinin, zalimlerinin kanı olsun. Elimizi bir Müslümanın kanına bulaştırma ya Rabbi. Amin. Ve maluhu, ve Müslümanın Müslümana malı da haramdır. Evet, biz kardeşiz. Ama kardeşimin malı benim malım, benim malım da benim malım diyemeyiz. Biz kardeşiz diye ben bu cebimdekini diğer cebime aktarıyorum, ne fark eder ki? Nasıl olsa kardeşiz diyemez. Meşru bir ticaret, hibe, ikram, miras, ziraat, alın teri, meşru bir sebeple birbirimizin malını ancak bir diğerimiz alabilir. Ve arzuhu, ve Müslümanın Müslümana ırzı da haramdır. Ancak nikahlı bir hayatla nikah düşen kimseler haram olan bu şeyi, ırzı kendilerine helal kılmış olurlar. Ama bunun dışında haramdır. Ve bu konuda insanlar asla toplumda ahlaksızlığı yaygınlaştıracak, toplumda ahlaksızlığı yayacak bir mantığa sahip olamazlar. Eğer öyle olursa, rahat günah işleyeceği bir ortam arzu ederse, unutmasın ki o ortamda kız çocuğunu ve erkek çocuğunu büyütecek. Unutmasın ki o ortamdan kendisine bir eş seçmek zorunda kalacak. O ortamda hayat yaşayacaktır. Gemiyi deldirmeyelim. Ne kadar temiz olursak, temiz kalırsak, toplum temiz olsun istersek o kadar temiz bir ortamda neslimizi yetiştireceğiz. O kadar temiz bir ortamda yaşamış olacağız. Ve Allah Zülcelal'in kutsal kıldığı, dokunulmaz kıldığı, makasudu şeriadan, şeriatın koruma kastıyla koruma altına aldığı hususlardan iffet ve namus böylece korunmuş olacak. Ve sahada kazandıklarımızı Masada kaybetmeyelim. Yani dilimizle onları tüketmeyelim. Çünkü dil hayrımızı ortadan kaldıran, çok rahat bir şekilde bizim kulluk kazanımlarımızı bozuk para gibi harcayan bir yeteneğe sahip. Onu hayırda kullanalım. İttakillâhe fînâ diyordu. Vücudun bütün uzuvları her sabah dile, hakkımızda Allah'tan kork. Fe in istekamte istekamna. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Ve in i'vececte i'vececna. Eğrilir büğrülürsen bizi de eğriltir, büğrültürsün. Rabbim, Ramazan'da senin af ve mağfiretine kavuşabildiysek eğer, Rabbim bizi bu af ve mağfiret üzere devam ettir. Dünkü hayatımızda kendimizi affettirememişsek ya Rabbi, yarınki hayatımızda bizi affet. Ve bizi Ramazan'da inzal buyurduğun Kur'an'ın nezaretinde, gözetiminde, Kur'an'ın rehberliğinde bir hayata yürüt. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.